Hızlı bir şekilde, güvenli bir şekilde buraya kadar getirdi bizi. Acil taraftan girdik. Ben yani acı çekiyordum, o kadar acı çekiyordum ki hiç yani bağırmışım, şey yapmışım. E, çünkü sancı geliyor. Zaten çocuk çıkmıştı. Ondan sonra işte o hemşire hanımlar varmış, bir sürü geldi. Anında bu hani e, Fransız filmi gibi oldu. Taksi diye bir Fransız gibi onu hatırladım. Şimdi o aklıma geliyor. Taksi diye bir Fransız bir filmi vardı. Onun gibi bir macera bir yaşadık. Ama sağ olsunlar yardım ettiler. Anında yetiştiler. Anında. Ve kızımız <laughs> sağlıklı bir şekilde dünyaya geldi.
Siz nasılsınız, iyi misiniz, nasıl hissediyorsunuz?
Evet, iyiyiz, iyiyiz. Gayet iyiyiz.
Taksici arkadaşı çağırdık. Taksici arkadaş da sağ olsun hızlı bir şekilde geldi. Ee, elimizden geldiğince hızlı gelmeye çalıştık ki hızlı da olduk zaten. Ama e, tam hastanenin önüne geldiğimiz zaman e, burada doğum gerçekleşti.
Ya o film vardı ya, Fransız filmi, <laughs> onun gibi oldu.
Taksi dört dedim. Evet, aynen öyle oldu.
Ee, hastaneye kadar geldik. Kısa bir sürede geldik zaten. Hastanenin önüne geldiğimizde sağ olsun arkadaşlar burada moladalarmış galiba hemşireler. Hemen geldiler, müdahale falan ettiler. Ee, ebe geldi. Ama doğumun artık başladığını söyledi. Mecbur arabada doğum yapacağız dedi. Ee, uğraştılar. Yani biraz bir çaba sarf ettiler. Dünya tatlısı bir kızları oldu. Yani güzel bir şeydi, güzel bir duyguydu. Tekrar yalnız bırakmadık. Geldik, yanlarında olduk.
Ya uyanıyor, uyanıyor bak bak. Güzel kızım benim. Taşıyıcı.
İlk defa başımıza böyle bir şey geliyor. Ee, güzel bir duyguydu yani. Arabamın içinde bir bebek oldu. Öyle diyeyim size.